Sayın Korkmaz. Saadet Partisi grubunun önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir. İyi Parti grubunun iç tüzüğün on dokuzuncu maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutup işleme alacağım ve oylarınıza sunacağım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Danışma Kurulu on beş sıfır iki Perşembe günü bugün toplanamadığından grubumuzun aşağıdaki önerisinin iç tüzüğün on dokuzuncu maddesi gereğince Genel Kurulun onayına sunulmasını saygılarımla arz ederim. Erhan Usta, Samsun Milletvekili, Grup Başkan Vekili. Öneri: Samsun Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Erhan Usta tarafından on üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Antalya'da meydana gelen sel felaketi sonucunda oluşan hasar ve zararların tespit ve telafi edilmesi, vatandaşlarımızın yaşadıkları mağduriyetlerin giderilmesi, mevcut altyapı eksiklerinin tamamlanması ve ilimizin olası afetlere karşı güvenli hale getirilmesi için yapılması gerekenlerin belirlenmesi amacıyla on dört sıfır iki iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verilmiş olan Meclis Araştırma Önergesi'nin diğer önergelerin önüne alınarak görüşmelerin on beş sıfır iki iki bin yirmi dört Perşembe günkü birleşimde yapılması önerilmiştir.
Önerinin gerekçesini açıklamak üzere İyi Parti grubu adına Antalya Milletvekili Sayın Aykut Kaya konuşacaklardır. Süreniz beş dakikadır Sayın Kaya. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulumuzu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Sel afeti sonrası memleketim Antalya'yı ziyaret ederek, incelemelerde bulunarak vatandaşlarımızın sorunlarını dinledim. Bu vesileyle hayatını kaybeden vatandaşımızı rahmetle anıyor, yakınlarına başsağlığı diliyorum ve afetten etkilenen bütün vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu afetle bir kez daha gördük ki şehirlerimizin altyapısı yağmur sularını bile sorunsuz bir şekilde uzaklaştırmaya, kontrol etmeye ve vatandaşlarımızın can ve mal kayıpları yaşamasını önlemeye uygun değil. Bir dünya şehri ve turizmin başkenti olan memleketim Antalya'da bu sorunların yaşanması aslında hepimiz için ibret vericidir. Bu afet bize şehirlerimizin eksik ve yetersiz olan altyapılarını tamamlamamız, yağış rejimine uygun bir şekilde yeniden inşa etmemiz gerektiğini bir kez daha acı bir şekilde göstermiş oldu.
Birçok vatandaşımız uzun zamandır emek verdiği tarladaki ürününü kaybetti. Birçok vatandaşımızın evini kanalizasyon suyu bastı. Çünkü yağmur su kanalları ile kanalizasyon kanalları iç içe girmiş durumda. Vatandaşlarımızın zor şartlarda aldıkları birçok araçta ciddi hasarlar meydana geldi. Şimdi yaraları sarmaya çalışıyoruz. Elbette vatandaşımızın uğradığı zararın bir an önce giderilmesi gerekmektedir. Ancak bu sel ve afet gibi sürekli yaşadığımız kısır döngü haline gelmiş olaylara karşı kalıcı tedbirler almanın zamanı geldi, çoktan geçti bile. Günümüzde belediyeler altyapı gibi gözle görünmeyen ama hayati önem taşıyan yatırımlara gerekli kaynağı ayırmamakta, daha çok oy kaygısı ile popülist alanlara yatırım yapmaktadır. Belediyelerin öncelikle asli görevlerine kaynak aktarmaları gerekmektedir. Şehrin kanalizasyonu, atık su arıtma sistemi, yağmur sularını uzaklaştırma sistemi, alt geçitlere dolan suyu tahliye sistemlerinin sağlıklı çalışmaması, mazgalların ve rögarların zamanında temizlenmemesi, dolan dere yataklarının yıllık bakımlarının yapılmaması, de, dere,
Sayın Kaya, Sayın Kaya affedersiniz. Ee, bu konularda alabildiğine özgürlükçü yaklaşan bir başkan vekiliyim ama zannediyorum maksat hasıl oldu Antalya'nın sel felaketiyle ilgili şeyi. Acaba e, rica etsem konuşmanızın bundan sonrasını e, e, pardüsü olmadan devam edebilir miyiz? Takdiri size bırakıyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sürenizi dondurdum. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Buyurun.
dolan dere yataklarının yıllık bakımlarının yapılmaması, derelerin doğal yapısının bozulması, üstlerinin kapatılması, dere yatakları üzerinde yapılaşmaya izin verilmesi, aşırı betonlaşma, çarpık kentleşme gibi hususlar yaşadığımız bu afetlerin başlıca sebebidir. Antalya'mızda neredeyse her yıl benzer felaketler yaşanmaktadır. Artık pansuman ve palyatif çalışmalarla bu yapısal sorunlar çözülemez. Bu palyatif tedbirler çok ciddi kaynak israfına yol açmakta, sorunların yıldan yıla tekrar etmesine sebep olmakta, vatandaşımızın neredeyse her yıl can ve mal kaybı yaşamasına yol açmaktadır. Valiliğin ko- koordinasyonunda Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeleri, devlet su işleri, karayolları gibi bütün kurumların katılımı ile Antalya'daki bütün derelerin incelenmesi, Dolmuş veya yapılaşma sebebiyle suyun akışına engel duruma gelmiş bütün derelerin, regülatörlerin, ırmakların, çayların yıllık kontrol, temizlik ve ıslahının yapılması, gerekirse üstü kapatılan derelerin açılması, yetersiz olan baks ve büzlerin büyütülmesi gerekmektedir. Bu bakımlar düzenli bir şekilde yapılmalıdır. Bir de şehirlerin imarı ve altyapısı yapılırken yağmurun ve sel sularının akış yönüne doğru planlanmalıdır. Hava tahminleri düzenli bir şekilde takip edilerek kuvvetli yağış durumlarında vatandaşlarımız yeterli bir şekilde bilgilendirilmeli ve sel felaketinin yaşanması muhtemel olan bölgelerdeki vatandaşlarımız sel felaketi konusunda eğitilmeli ve bilinçlendirilmelidir. Antalya'da belediyeler merkezi hükümetten iki virgül yedi milyon nüfusuna göre pay almaktadır. Ancak yazın gerçek nüfus bunun kat kat üstüne çıkmaktadır. Dolayısıyla belediyelerin aldığı pay da bu fiili duruma uygun hale getirilmelidir. Dünyaya açılan penceremiz olan ve ülke ekonomisine ciddi katkılarda bulunan Antalya'mıza
Buyurun bitirelim lütfen.
pozitif ayrımcılık yapılmalıdır. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ve diğer ilçe belediyelerinin altyapı yatırımlarına gereken önemi ve önceliği vermediğini bir kez daha görmüş olduk. Antalya Büyükşehir Başkan adaylarından birisi de Antalya altın çağını vaat etmektedir. on beş yıldır Kepez Belediye Başkanı olan bu arkadaşımız acaba bunu şimdiye kadar neden yapmadı, bunu sormak lazım. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra şehrin yeniden imar ve inşası ile ilgili şu tarihi sözü söylemiştir. Hüner bir şehir bünyat etmektir. Reaya kalbin abad etmektir. Yani asıl marifet bir şehir kurmak, şehri imar et, etmekle birlikte o şehirde yaşayanların kalbini kazanmaktır. Biz de Fatih'in torunları olarak Fatih'ten aldığımız ilhamla şehirlerimizi yeniden imar ve ihya etmeliyiz. Vatandaşlarımızın kalbine girmeliyiz.
Teşekkürler Sayın Kaya.